Dün Sayın Göksu, bakın ben sayın diye hitap ediyorum, o arkadaş diyor bir tanesi, bir tanesi hafız diyor. Dün bize burada ip diyenlere biz ampul partisi desek zorlarına gider mi gitmez mi? Sizler de siyasal İslamcılar olarak Kur'an-ı Kerim'i sonuna kadar sömürmüşsünüz. Benim liderim Sayın Meral Akşener hiçbir mitinginde Kürtçe Kur'an-ı Kerim'i miting alanlarında sallamamıştır. Sayın Göksu o kürsüye çıktı ve dedi ki şükürler olsun ya Rabbi. Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından da bizim sayemizde ayetlerle açılıyor burası dedi. Sanki bu coğrafyaya İslam AK Parti ile geldi. Biz sanki ondan önce affedersiniz öküze tapıyorduk. Dün on beş Temmuz'un ruhaniyetiyle ilgili kendi atmış olduğu tweetleri sürekli olarak buradan göstereceğiz. Bir sonrakinde de konuştuğunuz videoyu izlettireceğim ben buradan.